Altın fiyatları bu Filistin İsrail geriliminden sonra fiyatlar bir %15 kadar bir yükseliş yaptı. Yükseldikten sonra da 10-15 gündür hemen hemen fiyatlar yatayda, sabitlendi gibi diyelim. Açıkçası bir düşüş de yapmıyor, yükseliş de yapmıyor. Bugün bileziğin gramı 1715 lira. Cumhuriyet altın 12.200 lira. Yarım 6100, çeyrek 3050. Bu fiyatlara biraz demir attı gibi açıkçası piyasamız. Altın yatırımcıları için güvenli bir liman. Altın alıp da zarar eden bir yatırımcımız olmamıştır. İlla ki peyderpey ufak ufak da olsa belli bir orandan altın her zaman yıl sonunda en kötü senesinde bile %50, %60 primden kapatıyor yani. Hep böyle olmuştur. En güvenli, en garanti yatırım altın bize soracak olursanız. Alan da var, satan da var. Yani bizde değişen bir şey yok. Fiyatlar yükseldikçe emin olun alan da çoğalıyor. Fiyatın yükselişiyle beraber altınım değerli oldu deyip getirip bozdurup ayrı yatırıma giren müşterilerimiz de var. Bizde fiyatın düşük veya yüksek oluşu açıkçası çok işte fark ettirmiyor yani. Bizde her zaman iş oluyor. Piyasaların biraz daha bir belirgin olmasını bekliyoruz. Bu son sıralarda faizlerin yükselişinden sonra piyasada bir nakit eksikliği göz önünde. Yani nakit problemi var. Vatandaşın parası sanki bankalarda gibi görünüyor. Piyasanın bu sıkıntıyı bir aşması lazım. Su için. Hacı, herkes böyle konuşamıyor.